3, 2, 1, kayıt!
Evet. Korktum ya.
Şöyle. Buraya tıklayarak takip ediyoruz.
Yani.
<laughs> Merhaba sayın seyirciler. Bugünkü konuğumuz okulumuzun Martin Eden'i, edebiyatımızın yükselen yıldızı Kemal Demir. Hep beraber alkışlıyoruz kendisini. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Sizinle daha önce de çekimde buluştuk.
Evet.
Lakin ki yayınlayamadık. <laughs> Elim bir kaza geldi diyelim başına.
İkinci.
Normalde TOBB MTAL'de görüntü kaybolmaz, görüntü silinmez. Ama 2 haftadır maalesef bunun problemini yaşıyoruz. İnşallah başka insanlar bize görüntülerini <laughs> sormazlar falan.
<laughs> İnşallah diyelim. Öyle olsun. İkinci tekrar.
Evet, ikinci tekrar ufak bir yanlışlık oldu.
Tekrar hoş bulduk.
Ama eğleniyoruz biz sizinle çekim yaparken. O yüzden aslında bilerek yaptık bir daha gelin diye.
Ya. Ah, çok teşekkür ederim. Zaten ben geçen de söylemiştim ya, yani benimle niye çekim yapmıyorlar diye, niye diye üzülüyordum. Bir heyecan da yapıyordum. Sonra dedim ki hani geçenki lafları yine ortaya atayım. Yani ya dedim Emel Hoca yapmışsa, Vildan Hoca yapmışsa ben niye yapamayayım falan diyerekten.
Çok riskli. <laughs>
Seviyorum sizleri <laughs> diye.
Programa çok riskli başladık.
Sert girdik.
<laughs> Çok sert girdik.
<laughs> Sonumuz ne olur bilmiyorum.
Evet, ilk soruyla başlayalım hocam o zaman.
Başlayalım.
Biraz değiştirdik bu sefer ama. Geçen haftakileri değiştirdik.
Ama öyle dememiştik ya.
Yani yarı yarıya diyelim.
Ha.
Bulamadık çünkü soruları da bulamadık. <laughs>
Prodüksiyonu görüyorsunuz, soruları kaybetmişler diye. Bize 3 kitap önerisinde bulunur musunuz? Geçen hafta birdi, zam gelmiş.
Evet, arttırdık.
<laughs> Tamam.
Hocam yetişemiyoruz. <laughs> Biz de yetişemiyoruz.
Tamam. 3 kitap. Martin Eden geçen de söylemiştik. O zaman İnce Mehmet. Üçüncü de Martı. Çok severim.
Mart.
Martı, Richard Bach'ın. Çocuklara da hep öneririm. Üçü olabilir.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ben üçünü de okumuştum.
Ah, süper.
Evet.
Zaten Martı Neden konusunda hemfikiriz. Raskolnikovlar falan. Ne öyle?
Onlar bize göre değil. Coğrafyası moğrafyası da soğuk zaten.
Yani soğuk yerler, koca koca şatolar falan.
Sevdiğimiz ettiğimiz adam. Bugün de konuştuk kendisiyle, dedim Raskolnikov nedir ya? Suç, yani ırz düşmanı <laughs> falan öyle ağır ithamlarda da bulunduk ama ona sarkıyor.
Onu öldürüyor, buna sarkıyor. Olayı da amma indirgedik bu arada. <laughs> Rezil ettik adamı. Yani muhtemelen Dostoyevski ters dönmüştür mezarında.
Pislik be <laughs> falan.
<laughs> En sevdiğiniz yazar. Bu var mıydı ya geçen gitti?
Yoktu.
Yoktu değil mi?
<laughs> Yok.
En sevdiğiniz yazar. Jack London. Bu vardı galiba ya.
Jack vardı, benzeri vardı hocam.
Jack London olabilir. Evet, evet.
Çünkü demiştik hatta hepimiz gideceğiz şimdi Jack London'ın kitaplarını alacağız, okuyacağız.
Evet. Alacağız, tamam.
O yüzden.
Bana hediye edeceksiniz falan. <laughs> Bunu da yaşamasaydım, evet bu hep olurdu dediğiniz absürt bir olay başınızdan geçti mi? Geçenki olayı tekrar anlatayım o zaman. Hani arkadaşlar duydu ama <laughs> ben bunu bütün meclislerde anlatıyorum.
Tabii ki biz onu sırf tekrar duymak için.
Benim için çok sevimli değil ama eğlenceli sayılır. Üniversitede biz otostop çekerek birçok yere gidiyorduk. Üniversite adlarını vereceğim çünkü önemli. ODTÜ'den Hacettepe'ye, benim okuluma gidiyorduk. Hacettepe'de okuyordum ben. ODTÜ'den bindik arabaya, Bilkent'in önünde bıraktı bizi arkadaş. Sonra biz Bilkent'in önünde otostop çekerken, ki çok zengin bir okuldur orası, özel okul. En büyük üniversitelerinden, en zengin okullarından. Otostop çekerken durakta bir araba durdu az ileride. Bir Mercedes, işte son model. İçinde de biz koşarak gittik, böyle iki tane çok güzel kız vardı. Biz de genciz, Allah dedik. Benim arkadaşım önden bindi. Sonra ben de kafamı soktum, vücudumun yarısını soktum. Biz böyle hani rüyada mıyız falan derken arkadan bir omzuma dokundu. Son derece yakışıklı iki genç. Onlara durmuşlar. Biz ondan sonra tabii rezil rüsvan indik aşağıya. Bütün duraktakiler bize bakıyor. Biz yer yarılsa da içine girsek diye. <laughs> Rezil rüsvan. Böyle yavaş yavaş uzaklaştık ortamdan. Ondan sonra otostop çekerken duranlara bir baktık. Acaba bize mi duruyorlar diye. <laughs>
Hocam hiç kızlar da böyle bir uyarıda bulunmadılar mı? Hani arkadaşın teki binmiş falan o kadar.
Ya onlar da şaşırdılar ama bizim saf böyle <laughs> halimize de üzülür gibi baktılar.
Hani <laughs> sığsanız herhalde alıp götürür.
Yani biz ama şöyle bir rezillikteydik. Her araca binebiliriz. Otostopçuluk böyle bir şeydir. Her araca hiç fark etmez diye bindik. Onlar da böyle kaldı. Ama bizim inişimiz o çocuklarla göz göze, iyi kıyafetli, yakışıklı çocuklar. Biz böyle paspal falan. Devlet okulunda okuyan. <laughs> Öyle kötü bir çelişki yaşamıştık.
Evet.
Diyeyim, bu anıyı da bağlayayım. En sevdiğiniz çizgi film. <clears throat> Geçen Avatar demiştim. Hala öyle.
Avatar.
Bir de Voltron var, benim kuşak bilir. Voltron. O da güzeldi 90'ların başında. Neyse konuyu kapatayım, kimse hatırlamıyor.
O konuda öyle benim bile <laughs> çok bilgim yok.
<laughs> Avatar.
Voltron'u çok yakalayamadım yani.
Voltron'u oluşturalım vardı. Aslandan oluşan küçük robotlar vardı. Ama Avatar'ı çok severim.
Hani o robotları biliyorum falan da çok izleyemedim ben onu. Ben çünkü 92'liyim.
Biraz... Tamam o zaman. Tam o aralar meşhurdu.
Tam o aralarda kaçırmışım.
Ama Avatar güzel. Ben 2-3 defa bitirdim. Oğlumla da hatta tekrar izledim. Oğulcan hocam da seviyormuş. Çok güzel.
Koltuğun üstünden falan atlıyorduk hocam evdeyken.
Tabii canım yani.
Ben onu çok havayı bükemediğimiz için mesafe <laughs> kısa oluyor.
Şöyle. O kadar anca. Esra Erol mu Müge Anlı mı? Bunu da altını çizerek söyleyebilirim. Esra Erol tabii ki. Müge Anlı çok gergin. Bir de böyle bakıyor, korkutuyor beni falan. <laughs> Nasıl bir filtre kullanıyorlarsa artık. Bir de ben Esra Erol'u annem geldiğinde, annem her yıl 15 gün bende kalır. 15 gün boyunca her gün izliyoruz annemle. Artık ben de iyice sardırmaya falan başladım.
Çok enteresan olaylar yaşanıyor bir de hocam orada. Benim mesela hayal dünyama sığmayan, ne bileyim bir şey yazacak olsam öyle bir olayın yaşanabilmesine ihtimal vermiyorum ama Değişik geliyor bana yani.
Derler ya şey diye, gerçek hayat bazen kurguyu geçiyor diye. Orada geçiyor hakikaten.
Gerçekten geçiyor. Bayağı da geçiyor yani. <laughs> Öyle. Neyse. <laughs>
Aynen. Ayrıntıya girmeyelim, kapanır kanal. <laughs> Evinizde yırtıcı bir hayvan besleyecek olsanız bu hangi hayvan olurdu? Kedi var benim evimde, o da yırtıcı. <laughs> Kedi besliyorum.
Ya hocam normalde evet yırtıcı bir hayvan da biz onu Emel hocamla da tartıştık.
Daha vahşi.
Hani bu hayvanları sokakta benim iddiam çok fazla besledikleri için artık herkes kedi sever ya. Hayvanlar böyle şeyini kaybetti.
Evet.
Özelliklerini kaybettiler. O yüzden hani kedi çok vahşi, daha vahşi abi hayvan tercih ederseniz.
Vahşi bak. Vahşi olsa ya şey maymun olabilirdi ya, böyle küçük minik maymunlar var ya, öyle üstünde geziyor falan, ben çok sevimli buluyorum. Arada hırsızlık falan yapıyorlarmış. Merak ediyorum nasıl yaptıklarını.
Evet, yapın.
<laughs>
<laughs> Aslında geçimimizi öyle falan sağlayın.
Belki mesleği bırakırım, o işe giderim falan diye. Olabilir. Maymun olabilir. Benimsediğiniz bir söz var mı? Benimsediğim bir söz.
Evet. Geçen çok güzel bir söz söylemiştim.
Yani ha o şey mi? O anlamda özlü söz anlamındaysa evet.
Evet, aynen. Aynen.
Ya benim sevdiğim, çok sevdiğim, insanın bazen kendine çare olamadığı ama başkalarına çare oluyormuş gibi davrandığı bir ifade. Nietzsche'nin bir sözü. Bir ara çok sever okurdum onu. Niceleri kendi zincirlerini çözemezler de dostlarının azatçısıdırlar. Kendi alevlerinizle yanmaya hazır olmalısınız. Önce kül olmadan kendinizi nasıl yenileyebilirsiniz der demiş Nietzsche. Sonra da delirmiş zaten 1900 <laughs> yılının başında. Bunu deyince
O yüzden biz Nietzsche okumuyoruz falan. <laughs>
aman en azından üniversiteye kadar. Hangi tarihi karakterin yerinde olmak isterdiniz? Yani küçükken hep şey derdim böyle, Atatürk derdim. Atatürk'le tanışmak isterdim yani. Bununla ilgili de küçük bir anım var, onu da anlatayım. Ben ilkokuldayken her derste Atatürk'ü anlattıklarından çok seviyorum. Eve gelip sürekli Atatürk'ten bahsediyormuşum. Babam da bir gün ben çok bahsedince ya başlarım yeter artık falan demiş. Ben de demişim ki yarın seni şikayet edeceğim öğretmene. <laughs> Babam günlerce yalvarmış bana Atatürk'e. <laughs> Atatürk'e hakaret etmekten, yargılanmaktan korkmuş. Günlerce oğlum sakın söyleme falan diye. Atatürk olabilirdi ya yani. Yerine geçmek değil de tanışmak anlamında olabilir. Yerine niye geçeyim zaten bir tane adam aşkı.
Anladım hocam. Ya ben de böyle şimdi Atatürk'ün hayatı falan çok zor ya da böyle hayatı çok zor geçen böyle işte ünlü şahsiyetler vesaire var. Ben ne kadar böyle zevk sefa içinde yaşamış, <laughs> tarihi içeri damga vurmamış ama rahat adam böyle. Ne kadar adam varsa hepsinin yerinde yaşamak isterdim yani.
Benim de ilk aklıma o gelmedi değil böyle Roma İmparatoru, Napolyon falan diyesim geldi de.
Yani böyle rahat yaşamış adam. Hiç dünya umurunda değil. Savaşla da işi olmamış. Bir başkası gitmiş savaşmış, kaybetmiş kaybetmemiş umurunda değil.
Şey, Diyojen şeyin içinde böyle fıçının içinde.
Diyojen mis gibi.
Oh ne güzel. Olabilir vallahi.
<laughs> Olabilir yani.
Şu anımı da ekleyeyim diye Atatürk dedim yani ben. <laughs> Babamın anısını.
Ha, bir organ olsaydınız ne olmak isterdiniz? Buna da cevabımı hatırlıyorum. Ben bağırsak demiştim. <laughs> Hala arkasındayım bağırsağın.
Hala
Klişe cevaplar şeydir ya, kalp, beyin falan böyle.
beyin.
Vallahi bence bağırsak bütün organların bağlandığı en sıkı nokta. Fermentasyonla da ilgilendiğim için hep bağırsağı önemli bulurum ben. O yüzden bağırsak diye düşünüyorum ben. Diyorum.
Kesinlikle.
Bu iğrenç cevaptan da.
Yani ya her organ önemli tabii.
<laughs>
Yani kimse kulağım burnum demiyor. Hemen herkes böyle kalp işte yok vücudun kan pompalıyor bilmem ne ama yani çok ufak olup da böyle acayip vücuda faydası olan organlar var.
Evet ya.
Mesela bağırsak kimse söylemez bağırsağı ama
Ya biz ezilenden yanayız.
gerçekten öyle yani vücudun bütün fonksiyonları orada bir sıkıntı yaşasın, kalp bile düzgün <laughs> çalışmıyor yani böyle bir durum var.
<laughs> İhmal edilenden. Aynen ya. En sevdiğiniz çizgi film karakteri. Buna ne demiştim ben ya geçen hafta? Allah Allah, hatırlayamadım ya.
Şimdi bir çizgi filmi sorduk, şimdi karakterini de soruyoruz. Yani mesela Avatar'ın içinden de bir karakter olabilir.
Çizgi film karakteri. Ya Avatar zaten o Aang, o karakter çok seviyorum.
O Aang ayrı bir karakter ama ben bir de Ateş Ulusu'ndan Zuko.
Zuko.
Mesela onun da hayat hikayesi bayağı derin, acıklı.
Ha. Arka plan.
Amcası o şekilde. O da çok karakterli bir insandı. <laughs> Ayrı.
<laughs> Evet. Doğru. Vallahi en sevdiğim çizgi film karakteri şimdi hiç aklıma gelmedi ama herhalde Avatar'daki Aang olabilir. Yani hava büken, Avatar olan çocuk olabilir.
Evet, sürekli neşeli falan bir insan.
Bir de küçükken Yakari vardı. Ben yine <laughs> anılara döndüm. <laughs> 80'lerin sonu Red Kit falan. <laughs> Yani onları da severdim. Red Kit güzeldi.
Red Kit ama uzun süreler yayınlandığı için hocam onu aynen bu da öğrenciler de biliyordur yani.
Bayağı yayınlandı değil mi?
Red Kit filmleri falan da çıktı.
Aa, hakikaten. İyi. Üzerine konuşuruz o zaman. İyiyim. Okul yıllarında başınıza gelen, <laughs> bunu da hatırlıyorum. Başınıza gelen unutamadığınız bir anınızı anlatır mısınız? Ben söyleyince şaşırıyor arkadaşlar da hani meslek lisesinden edebiyat okumaya ne alaka diye. Ben meslek lisesi okudum. O yüzden 3 yılda kazandım üniversiteyi. Bu da bir alt bilgi. Unutamadığım anım şu, matbaa bölümünde okuduğum için okulda da yemekhane vardı. Yemek kartları dağıtıyordu idare. Bir ay boyunca onunla yiyorduk. Tabii bölüm matbaa olunca matbaacı olan arkadaşlar, babaları matbaacı olan arkadaşlar kartın aynısını bastırıp bize bedava veriyorlardı. Sonra tabii okulda kart satışları düşünce idare 9. sınıflara gezip siz niye daha az kart alıyorsunuz artık deyince çocuklardan biri şey demiş. Ya 11. sınıftaki abiler bize yarı fiyatına veriyor bu kartları. <laughs> Siz bizi kazıklıyorsunuz falan demiş. Tabii idare uyandı buradan, bütün baskın bizim sınıfa. Kartlar yutanlar mı ararsınız, pencereden atanlar mı falan. Biz yiyici olduğumuzdan ceza almadık. Ben sadece yiyiciydim.
Ama yani hocam fark edilmesi ne kadar sürdü?
Ama
Sonuçta bir yemek çıkıyor, gelen kart sayısı.
aylarca sürdü.
<laughs> Karşıma.
Biz aylarca bedava yedik.
<laughs> O bayağı idare.
Ben bayağı bedava yemek yedim. Ama o yapan kişiler okuldan atıldı. Biz böyle o kartları sattık falan, bütün delilleri çok kötü olmuştu. Yani olay olmuştu okulda. Bildiğiniz resmi belge basmıştı adamlar yani.
Öyle bir yararlanmıştım.
Ya önceden daha kolaydı hocam. Şimdi artık kare kodu var, QR kodu var, bilmem nesi var falan.
Tabii canım tabii.
Mümkün değil yani. Sahte evrak çok zor.
Silgili silmeler falan şimdi abi.
Mümkün değil. Arada deniyoruz falan. <laughs> Yapamıyoruz, biz de yapamıyoruz.
Bir deneyelim biz yine ya, bir düşünelim Sezgin Hocam. <laughs> Bir zombi kıyametinde seçeceğiniz silah ne olurdu? Genelde balta derler ama bence ışın kılıcı.
Işın kılıcı. Evet.
Çok daha güzel böyle. Yaklaşırken böyle. Hatta sallamaya bile gerek yok. Bas aç kapı aç kapı böyle.
<laughs> Ama şey olup tuşu bozulursa basıyor, <laughs> basıyor, basıyor.
Gelen. <laughs> Doğru. Bir de şey pille. Pilli değil ama onlar değil mi hocam?
Pilli kristalle çalışıyor hocam.
Kristalle çalışıyor.
Onların hatta kristalin rengine göre de ışın kılıcının rengi değişiyor falan.
Şu an aydınlandım.
Mesela Jedi'lar kırmızı kullanmıyor. Sadece Sith'ler kullanıyor falan.
Hadi ya. Şu an aydınlandım ben. İşte Türk insanının vizyonu bu kadar. Pil. Direkt <laughs> aklıma pil geldi benim.
Kıyamette pille bulamış. Ayrıca şimdi normal kalem pille mi çalışıyor? Büyük kalem pil. Yani top şeklinde mi falan.
Bak bitince böyle ısırıp tekrar takarız falan biz onu. <laughs> Pili.
Birbirine sürtüp falan. Basıyor, çekmiyor. <laughs> Vuruyor kılıca.
Olmaz, <laughs> olmaz mı olur böyle? Böyle.
Olabilirmiş yani. Evet. Sorularımız bitmiş muhabbet ederken.
Sorular bitti. Geçenki gibi kovacak mısınız beni?
Hocam bizim o fix yani kovuyoruz. İsterse kovmadan siz gidin yani.
O zaman ben kitapları da alıp <laughs> kaçıyorum.
Tamam, kitapları da alıp çok teşekkür ediyoruz. Kemal Hoca konuğumuzdu.